Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz sonra yeni bölüm Kızılcık Şerbeti'nin Show T V ekranlarına gelecek yetmiş dokuz bölümü. Ee, şimdilik size özetinden bir haber getireyim. Kıvılcım e, biliyorsunuz telefonun dinlendiğini e, şüphelerinden dolayı e, telefon e, araştırmacılarına kendi telefonunu gösteriyor ve hakikaten de e, telefonuna dinleme olduğunu araştırıp tapıyor ve ortaya çıkartıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik size de bunu söyleyeyim özetinden. Biliyorsunuz Doğa e, olan bitenden telefonda, görüntülerde e, her şeyi öğreniyor. Fatih geçmişinden hiçbir şeyden geri kalmıyor. Ee, eskisi gibi hala ondan da beteri olmuş ve hamile bir kadınla yeniden başka bir e, nasıl bir kadınla da aldatmış. Evet, e, hepsini Doğa kendi gözlerine görüyor ve duyuyor. Akşam Ünallar ailesi bir araya geliyor ve herkes nasıl olacak? Fatih ne Görkem boşanacak mı? Tabii ki Görkem kabullenmiyor. Ee, ben eşimi seviyorum. O kadın eşimin elinin kiri deyip yeniden hayatımıza devam ediyorum. Ee, ve ne de olsa kadın e, gelin kaynanasının toprağından götürüyor. Yani böyle söylemekle onların e, ailesinde tek e, Fatih'in değil babasının da böyle bir huyu olduğunu söylemiş bulunuyor Görkem. Evet arkadaşlar, her şeyin öğrendiğini duyan Fatih e, Doğa'nın kapısını dayanıyor ve e, gerçeklerin onun dilinden öğrenmesini istiyor. E, ısrarla kapını açılmasını söylese de Doğa e, kapını açmıyor. Bu saatte Cemre'nin e, görmesi manasız ve çık kapıdan git diye söylerse Fatih gitmiyor. Bu anda Kıvılcım geliyor. Kıvılcım da biliyorsunuz ki e, o saatte kapıya dayanmasını hoşlanmıyor ve dere oradan uzaklaşmasını istiyor. Fatih e, Kıvılcım geldikten hemen sonra Doğa'nın kapısının önünden gidiyor. Ve sonda neler oluyor? Sonda biliyorsunuz ki Kıvılcım'ı yanına çağıran Serkan, e, Furkan biliyorsunuz ki yönetmenlerin yazı, yazılması ile diziden ayrıldı ve sonda Ömer vuruluyor. Bu da tabii ki Ömer'in e, Kıvılcım'ı geri getirme şansını ortaya